Arkadaşlar Sami köye gidecek. O yüzden oyuncak valizi hazırlayacak değil mi? Hadi gel. İstediğin oyuncakları seç bakalım bu oyuncak yığınından. Bir sürü oyuncak çıkardık değil mi? Sevdiğimiz oyuncaklarımızı çıkardık. Onların arasından götüreceğiz. Hadi gel Sami, çekelim. Hadi gel seçelim. Sami, ben mi oynayacağım?
Ayı var.
Evet, koltuğumuzun altında da var ama bu kadar yeter. Çünkü bunları biz çok seviyoruz. Bakın burada bizim tamir setimiz var. Bunu götürelim.
Tut tut çiçeği.
Hadi sen de gel. Sen de gelsene. Doktor setimizi götürelim. Şimdi sen bakın bakın. Kepçe götürelim. Arabalarımızı şuraya koyalım. Hadi sen de şey yap. Ama bak Sami balığı gerçek zannediyor. <laughs> Hadi bakalım. Hadi istediğini seç. Buradan götürelim. Ne götürmek istersin? Onları diz bakalım sen. Evet, koy bakalım onu. <laughs> Hadi istediklerini koyabilirsin. Hadi. Onu yeme. Yeme bak, zararlı oyuncak yenmez. Onu bana ver. Hadi onu ver, bana ver. Tamam, valizine götür. Dedeyle oynayacaksın. Sami dedesini çok seviyor arkadaşlar, değil mi? Fili de götürebilirsin. Fili de götür. Kalk bakalım. <laughs> Evet. Ben de geleceğim.
Oy, mimi taşlarla.
Sığar sığar, bak şunu çekelim. Bunu en son koyarız. Hadi koy bakalım onu. Şimdi daha seç oyuncak. Bu kadar oyuncakla biz oynayamayız ki.
Tuçat.
Daha koyacağız. Evet.
Adı.
Kocaman valize bir sürü oyuncak koyacağız.
Ba.
Bakayım o ne? Aa evet, küçük araba. Onu da koy. Küçük arabalarını topla oradan, onları koy. Bakalım arkadaşlar Sami hangi oyuncaklarını seçecek?
Ba. İkisi.
Evet.
Üç.
<laughs> Hadi bakalım.
İki. Aşağıda tepesi.
Hı hı. Top da al bir tane küçük. Nereye gittin? Ay, hayır ama öyle oyuncakların kırılır. Gelir misin buraya? Oyuncakların bak, güzelce koyar mısın oyuncaklarını? Kızacağım bak. Koy oyuncaklarını güzelce. Hı, aferin. Hadi bakalım. Al şimdi oradan başka oyuncak. Başka ne alacaksın? Motorunu da al. Evet, polis motorunu. <laughs> Sami koyarken oynuyor.
Ne yapıyorsun sen? Ama biz valiz hazırlıyorduk. Sami gitmeden önce oyuncaklarını oynuyor. <laughs> Hadi koy artık. Hadi. Oy çarptı. Yolun sonuna geldi. Hadi koy. Tamam koyabilirsin. Ama bir tane polis arabası koy. Evet. Küçük koy. Başka ne koyacaksın? Hı? Başka ne koymak istiyorsun? Top al. Yeşil topunu. Onu sığdıramayız. O sığmaz. Bak şurada küçük yeşil topunu al. Büyük topun yanında. Deminki aldığın topun yanında. Al hadi onu. Evet onu koy. Koy bakalım. Hı hı. Başka ne alacaksın? Maskelerini al Sami. Batman maskesini al.
Bak, Mila,
Hı hı. Batman maskesini al. Burada e, bebek var da lol bebek. Onun adı Meyra. Değil mi? Adını Meyra koydu.
Mila,
Evet. Hadi bak.
Pikachu,
Evet hadi bakalım daha maskelerini bulsana oyuncakların içinden. Batman var. Aa Hulk orada bak, atın yanında Hulk. Atın yanında. Koş. Atın yanındaki Hulk al. Batman al. Örümcek adam al. Ha tamam at da alalım. Koy. Ay sığmadı. Sığ. Bak şuraya koyabilirsin. Orası doldu ama şuraya koyabilirsin. Daha oraya biz küçük oyuncaklar koyacağız. Hadi şuraya koy. Filin yanına koy atı da. Evet öyle durabilir. Başka ne alacaksın? Sen maskelerini almayı unutma. Onlarla bir olabilir. Sonra bir tane de küçük araba. Sen doktor setini var. İçindeki bebeği gösterelim. Doktor setinin içindeki bebeği gösterelim hadi. Adı neydi onun?
Mila,
Tamam ver. Aç bakalım. Ama onun kıyafeti yok değil mi? Ver. Onları koy geri. Evet. Dağıtma. Ver bakalım gösterelim bebeğimizi.
Mila,
Evet bakın bu Meyra. Değil mi?
Mila.
Hadi bunu da koy doktor setimiz üstüne. Biz bunu muayene ediyoruz çünkü. <laughs> Bunu sana kim hediye etti? Hı? Kim hediye etti?
Mila,
Evet, Sami'nin kuzeni Meyra hediye etti, değil mi? Evet, hadi koy bakalım.
<laughs> O yüzden sen bebeğin adını Mira koydun. Hadi bakalım. Kapat onu. Koy şimdi valizine. Tamam, koy bakalım. Demek ki Mira bebek de bizimle ne yapacak? Yolculuk yapacak. O valizin içinde mi yatacak o bebek? Yastığın yanına koysaydım bari uyurdu yolda. Uyumasın mı? Uyur uyur o. O zaman sen onu yanına al. Koltuğa oturtturursun.
Aşağı.
Evet, o da camdan aşağı izler. Camdan yolu izler, tamam mı? Tamam, hadi bakalım. Poşette bloklarım var. Dur ben alayım. Sen onu bilmezsin şimdi. Bakın. Şöyle. Poşetimizde azıcık bloklarımız var. Bunu da koy. Hı, aferin.
Aşağı.
Evet, onlarla kule yapar.
Böyle. Böyle. Aşağı.
Hı hı. Bitti mi? Yeter mi? Kapatalım mı valizimizi?
Hayır.
Bitmez mi? Sami o kadar çok oyuncak götürmek istiyor ki. Valiz yetmeyecek. Ne yapacaksın? Valizin, valizine sığmazsa ne yapacaksın? Kıyafet valizine mi koyacaksın yoksa? Hı? Ama kıyafetlerini nereye koyacaksın?
Böyle.
Ama o oyuncak çantasıydı. Dışarıya giderken koyuyorduk onu. Kıyafetlerini hangi valize koyacaksın? Büyük valize değil mi? Sami'nin büyük valizi var, ona koyacağız. Onu da koy bakalım. Tamam, yeter bu kadar.
Bitmez.
Oo, ama bütün oyuncaklarımızı götürürsek arabamıza sığmaz Sami. Çünkü iki valiz götüremeyiz. Bir valiz yeter, tamam mı? Sami o kadar çok oyuncak koyuyor ki. Kıyafet valizi götüremeyeceğiz köye. Cicilerini götürmeyecek miyiz? Hı? Sami oyuncakları çok seviyor. Dedesiyle oyunlar oynayacak herhalde, değil mi? <laughs> Uykun mu geldi? Yoruldun mu? Yorulmadı. Hala yorulmadı ya.
Bak.
Oh, Sami, bütün itfaiye arabalarına mı götüreceksin? Yeter artık bu kadar. Yeter mi? Sami yetsin artık. Bu kadar oyuncağı nasıl götüreceğiz? Ha? Yoksa şu küçük çantayı da mı doldurmayı düşünüyorsun?
Köyde neler var Sami? Hayvanlar var mı? Bir sürü hayvan var köyde. Değil mi? Tavuk var, inek var, keçi var, eşek var, değil mi?
Üç.
Koyun da.
Üç.
Köy kaç tane var? Mö kaç tane var?
Üç.
Evet, bir sürü var. Değil mi? Biz ev şeyde köyde dedemizin evinde bir tanesini oyun odası yapacağız. Değil mi? Hadi bakalım. Oyunu.
Nene.
<laughs> Portakaldan ne yaptın sen öyle?
Ben yaptım.
<laughs> Of Sami. Hadi onu da koy. Başka ne var? Yeter değil mi bu kadar? Bay bay diyelim mi artık?
Ne?
Yeter, bay bay diyelim artık. Videomuz çok uzun oldu. Görüşürüz arkadaşlar.